Evet sevgili beşler, Emine Hoca ile Tarih kanalına yeni bir videoyla hoş geldiniz. Bugünkü konumuz hava durumu ve iklim. Hava durumu ve iklimin arasındaki farklar arkadaşlar. Aynı zamanda Türkiye'de görülen iklim tipleri. Hocam bu konu çok basit, biz bunu biliyoruz. Tamam biliyorsunuz ama bazen diyorum ki Türkiye'nin iç kesimleri diyorum. Türkiye'nin iç kesimleri deyince öğrenci bana Karadeniz kıyılarını gösteriyor. Olur mu hiç? Akdeniz kıyılarını gösteriyor. İç kesim. Adı üzerinde iç kesim arkadaşlar. Yine bazen soruyorum. Diyorum ki Afyon'da görülen iklim tipi hangisidir çocuklar diyorum. Öğrenci 40 saat düşünüyor. Afyon'da görülen iklim tipi. Kendi yaşadığınız yer arkadaşlar. Bir bakın bakalım kışlar nasıl geçiyor? Yazlar nasıl geçiyor? Yazlar sıcak kurak mı? Kışlar kar yağışlı mı? Yoksa ılıman mı geçiyor? Bunları bilmek o kadar da zor olmasa gerek arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayalım mı? Başlayalım. Evet, hava durumu belirli bir bölgede kısa süreli. Bu anlık olabilir, haftalık olabilir, 15 günlük olabilir. Etkili olan hava koşullarına denir. Bir örnek verelim mi? Hadi verelim. Evet, bugün hava parçalı bulutlu. Parçalı bulutlu. Evet, alın size hava durumuna bir örnek. İşte atıyorum Trabzon'da bugün öğlen saatlerinde yağmur yağacak. Bunun gibi. Veya Erzurum'da kar yağışı çoktan başladı. Bugün kar yağışı başladı gibi cümleler size hava durumunu ifade eder. İklim ise geniş bir alanda uzun yıllar boyunca, bak altını çiziyorum, uzun yıllar boyunca ölçülen hava değerleridir arkadaşlar. Buna da örnek verelim mi? Verelim. Örneğin Antalya'da Temmuz ayları çok sıcak geçer. Bu iklime ait bir cümledir. Yine Afyon'da kışlar soğuk ve kar yağışı geçer. Nedir? Bu da iklime ait bir cümledir. Afyon'da, Afyonkarahisar'da kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Evet. Eskisi kadar kar yağmasa da evet Afyon'da kışlar soğuktur arkadaşlar. Ki bu uzun yıllar boyunca ölçülmüş değerlere dayanan bir ifadedir. Evet, demek ki hava durumu kısa süreli ama iklim uzun yıllar boyunca ölçülen hava değerleri. Şimdi iklim neleri etkiler arkadaşlar? İklim bitki örtüsünü etkiler. İklim yetiştirilen ürünleri etkiler. İklim hayvancılık türünü etkiler. Beslenme tipini etkiler. Ev tipini etkiler. Kıyafet türünü etkiler. Yine yanımıza alacağımız aksesuarları bile etkiler. Mesela Karadeniz bölgesinde yaşayan bir kişi yanında hiç olmazsa olmazı taşıyacağı aksesuarı nedir? Kuşkusuz şemsiyesidir arkadaşlar. Bunun gibi.
Evet, şimdi çok kısa bir şekilde zaten ben iklimleri size anlatacağım ki aklınızda kalıcı olacak arkadaşlar. Çünkü kodlayacağız. Ne demişim? Kodlayarak öğrenelim. İlk kodumuz ne? Kabuk. Arkadaşlar hemen karşısına yazıyoruz. Bu hangi iklimimiz? Karasal iklim. A'yı çiziyorum. Bitki örtüsüne yazın sararan ama ilkbaharda ilkbahar yağmurları ile yeşeren otlar nedir? Yazın yağış olmadığından dolayı sararır. Bu bitki örtüsünün adı arkadaşlar bozkır. U'yu çiziyorum. Evet, ev tipine arkadaşlar karasal iklimin ev tipi kerpiç ev ya da toprak malzemeden yapılan ev. Çünkü kerpiç evler yazın serin, kışın da ne yapar? Sıcak tutar. Bu nedenle bu ev tipi tercih edilmiştir. Neymiş formülümüz? Kabuk, karasal iklim, bitki örtüsü, tabii bitki örtüsü, bozkır, ev tipi kerpiç ev, kabuk. Acaba bu iklimimiz hangi iklim? ATM diye kodlamışım bunu arkadaşlar. A, Akdeniz iklimi. Akdeniz ikliminde taş ev tipini tabii ki taş ev. Bitki örtüsü de makineden aklınızda kalsın diyorum size sık sık. Maki bitki örtüsü. Evet, ne bu? Tabii bitki örtüsü. Arkadaşlar ATM, Akdeniz iklimi, taş ev, maki bitki örtüsü. Niçin taş ev? Çünkü malzeme olarak taş malzeme, yani taş dediğimiz şey unsur çok fazla. Aynı zamanda taş ev arkadaşlar yazın serin tutar, kışın da kışlar ılık geçtiği için ısıtması o kadar zor olmaz. Evet, çünkü Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak geçtiğinden dolayı. Neymiş Akdeniz ikliminin kodlaması? ATM. Evet, acaba bu iklim tipimiz hangisi? Bunu da orak diye kodlamışım arkadaşlar. Evet, bitki örtüsü, tabii bitki örtüsü. Şöyle yapayım. Orman. Evet. Burada tabii ki ahşap malzeme, yani ağaç fazla olduğundan dolayı ev tipi ahşap ev. Çünkü ahşap malzeme, yani odun çok çok fazla. Peki hocam bu hangi iklim? Hangi iklim? Karadeniz iklimidir. Bahsettiğimiz iklim arkadaşlar. Şimdi şu kağıtları önümüze aldığımız zaman neydi ilk iklimimiz? Karasal iklimde. Karasal iklimde başka neler var hocam? Arkadaşlar karasal iklimde tabii bitki örtüsü bozkırdır ama bu bölgede en çok yetişen ürünler sulamayı fazla gerektirmeyen ürünler. Yani kuraklığa dayalı olan ürünler. Bunlar nedir? Buğday, Kardeşi arpa, mercimek gibi çok su istemeyen ve kuraklığa dayanıklı ürünler yetişir. Peki hocam, karasal iklimde en fazla yağış hangi mevsimde görülür? Biz hangi mevsimde daha çok yağış alırız? Mesela Afyon karasal iklime sahip. Bakın bakalım biz hangi ay daha çok, hangi mevsim daha çok yağış alıyoruz? Tabii ki ilkbaharda çok fazla yağış alıyoruz arkadaşlar. Evet, diğer iklimimiz Akdeniz iklimiydi. Peki bu iklim için başka neler söyleyebiliriz öğretmenim? Şunları söyleyebiliriz. Akdeniz ikliminde insanlar daha çok hangi tarım ürünü yetiştirirler? Hemen aklımıza turuncu renk gelecek. Nedir bu? Turunçgiller. Evet, portakal, mandalina, greyfurt, bunun gibi ürünleri yetiştirirler. Peki hocam, Akdeniz ikliminde özellikle hangi mevsimde çok yağış vardır? Akdeniz iklimi hangi mevsimde çok yağış alır? Tabii ki kış mevsiminde Akdeniz iklimi çok fazla yağış alır. Bakın en temel bilgiler, en rahat öğreneceğiniz bilgiler, en lazım olan bilgiler. Diğer bir iklimimiz Karadeniz iklimiydi. Hocam ben Karadeniz ikliminde tamam tabii bitki örtüsü orman ama orada bulunan insanlarımız daha çok ne yetiştirir? Arkadaşlar orada bulunan insanlarımız tabii ki çay. Hemen hatırladınız, fındık ve sulamaya hiç gerek yoktur. Çünkü bol yağış olan bir bölgemiz nedir? Mısır. Hocam burada buğday olur mu? Arkadaşlar özellikle Karadeniz bölgemizin doğu kesiminde buğday yetiştirmeye kalkarsanız istenen verim alamazsınız. Çünkü her gün yağışlı olduğundan dolayı buğday burada çürür. Bu nedenle Karadeniz insanımız daha çok hangi undan ekmeğini yapar? Mısır unundan ekmeğini yapar. Evet, çay da her gün yıkanmak ister. Bunu defalarca söylüyorum. Çay her gün yıkanmak ister. Bu nedenle Karadeniz'in doğusunda yetiştirilir. Evet, peki hocam bu Karadeniz iklimi hangi mevsim çok yağış alır? Bakın Akdeniz iklimi kışın yağış alıyordu. Karasal iklim ilkbaharda yağış alıyordu. Tabii ki Karadeniz iklimi de sonbaharda çok yağış alır. O kadar çok yağış alır ki toprak gevşer. O nedenle zaten eğimi çok fazla Karadeniz bölgesinde sıkça ne görülür? Heyelan dediğimiz toprak kayması görülür. Evet, şimdi kendi ellerimle size bir Türkiye haritası çizdim. Beni işte iç kesim neresi diye çok beni hayal kırıklığına uğratan öğrencilerime gelsin bu. Arkadaşlar karasal iklim nerelerde görülür? Karasal iklim bakın çizgi şeklinde gösteriyorum. Türkiye'nin iç kesimlerinde, yani Ege'nin iç kısımları, Ege bölgesinin iç kısımları, Doğu Anadolu bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesiyle şu Marmara çok önemli. Marmara'nın bak iç kesimlerinde de karasal iklim görülür. Peki hocam Karadeniz iklimi nerede görülür? Hemen aklımıza neresi gelecek? Karadeniz'imiz gelecek. Karadeniz. Karadeniz kıyısı boyunca Karadeniz iklimi görülür. Buna da ne yapalım? Böyle kesik kesik çizgiler yapalım. Evet, Karadeniz iklimi bakın Marmara'nın yukarı kesimleri, yani Karadeniz'e kıyısı olan kesimlerinde de Karadeniz iklimi görülüyor. Peki hocam sıcak, sıcak ne? Akdeniz iklimi. Hocam Akdeniz iklimi nerede görülür? Sadece Akdeniz'in olduğu yerde mi? Hayır. Arkadaşlar zaten şurası Akdeniz. Akdeniz. Ege Denizi zaten biliyorsunuz Akdeniz'in bir uzantısı. Şuradan hemen kesiliyor mu deniz? Mümkün değil. Evet, Ege Denizi de burada. Şuraya Akdeniz dedim. Bir uzantısı. Hemen şöyle bunu da sıcak olduğu için bu şekillerle göstereyim. Bakın Akdeniz iklimi Akdeniz kıyılarımız boyunca, Ege kıyılarımız boyunca, Marmara'nın çevresinde gördüğünüz gibi ne olur? Görülür. Demek ki Türkiye'de 3 tane iklim görülüyor. Ama şu Marmara. Evet, Marmara. Marmara bölgemiz bizim geçiş iklimi dediğimiz 3 iklim tipine sahiptir. Hangileri bunlar? Yukarıda Karadeniz'e kıyısı olan yerlerde Karadeniz. Evet, iç kesimlerde karasal ama şu Marmara Denizi'nin çevresinde ne görülüyor? Akdeniz iklimi görülüyor. Hocam en şanslı hangisi? Tabii ki Marmara bölgesi. Burada nedir? 3 iklim görüldüğü için ürün çeşitliliği de fazladır. Hemen hemen 3 iklimde de görülen ürünleri yetiştirmek bu bölgede mümkündür. Arkadaşlar, evet, kısa bir videoyla size Türkiye'de görülen iklimleri tanıttım. Zaten hava durumu ile iklim arasındaki farkı biliyorsunuz. İklimin hayatımızda çok önemli bir yere sahip olduğunu da biliyorsunuz. Peki hocam kodlayalım, kodlayalım. Kabuk dedik, karasal iklim. Ben bu harflerden ne yaparım? Bilmiyorsam bile arkadaşlar, ha, kabuk aklımda, ben buradan çıkartırım. Evet, Akdeniz iklimini nasıl kodlamıştık? ATM şeklinde kodlamıştık. Peki hocam Karadeniz iklimi de orak şeklinde kodladık. Bitki örtüsü orman, ev tipi ahşap ve bu iklimimiz bizim nedir? Karadeniz iklimi. Arkadaşlar bu kadar ana hatlarıyla, bu kadar ne bileyim akılda kalıcı formüllerle size Türkiye'de görülen iklimleri anlattım. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yazılınızda veya denemelerinizde veya ne bileyim bu konuyu çalışırken bunların çok faydası olacağını düşünüyorum size. Yeter ki can kulağıyla dinleyin ve kararlı olun, istikrarlı olun. Konu tekrar etmeyi unutmayın. Her şeyi yazılının öncesine bırakmayın. Evet, ben tabii ki başarılar diliyorum size. Sözlerime son verirken de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim almak için zile tıklamayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayalım. Emeğe saygı. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.